Artı 49'dan hepinize merhaba. Doktorlar neden Türkiye'den Almanya'ya göç ediyor? Doktorlar Divi Türkçe'de yayınlanan bir YouTube videosunda Türkiye'den neden başka ülkelere göç ettiklerini ve yaşadıkları sorunları anlattılar. Türkiye'de istifa eden hekimlerin sayısı her geçen gün artıyor. Bununla birlikte Ekim ayında asistan doktor Rümeysa Şen'in görev aldığı hastanedeki 36 saatlik nöbetinin ardından evine giderken trafik kazasında hayatını kaybetmesi, sağlık çalışanlarının yaşadığı sorunları yeniden gündeme getirdi. Fazla mesai, uzun nöbet, düşük ücret, sağlıkta şiddet vakaları, mobbing ve zorlu çalışma koşullarını işaret eden sağlık çalışanları başka ülkelere göç ediyorlar. Divi Türkçe YouTube kanalında yayınladığı bir videoda son yıllarda Türkiye'den Almanya'ya göç etmiş doktorlarla konuştu, neden bu kararı aldıklarını ve Almanya'daki iş ile yaşam koşullarını sordu. Almanya'ya yerleşen doktorlardan biri, değişen sağlık politikalarıyla söylemlerle hastalar hasta yakınları doktorların üzerine sürülüyor, bu ortamda ben işimi yapabileceğimi düşünmedim. Şiddete uğramayan arkadaşımız yok gibi. Özellikle asistanlıkta nöbetler 36 saati bulabiliyor. Bir asistan arkadaşımız 36 saatlik nöbet sonrası trafikte uyuyakaldığı kaldığı için hayatını kaybetti. Bunun dışında yakın geçmişte mobbinge uğradığı için kendi hayatını sonlandıran arkadaşlarımız da oldu. Ekonomik kaygılar da zaten bitmek üzere olan manevi tatminin yanına maddi tatminsizliği de etkiliyor. Almanya'da kaybettiğimiz bir hastanın yakınına gittiğimde onların elini tutup birlikte üzülebiliyoruz. Üç güvenlik görevlisiyle gitmeme gerek kalmıyor." ifadelerini kullandı. Başka bir doktor ise "Bir doktorun ortalama belki bir haftada gördüğü hastayı Türkiye'de bir doktor belki bir günde görüyor." ifadelerini kullandı. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.